Yaz transfer dönemine Leroy Sane ve Victor Osimhen takviyeleriyle sansasyonel bir şekilde giriş yapan Galatasaray'da sıcak gelişmelere yaşanıyor. Dries Mertens, Fernando Muslera, Kerem Demirbay, Taylan Antalyalı, Mathias Ross ve Przemyslaw Frankowski ile yollarını ayıran sarı-kırmızılılarda bir ayrılık daha yaşanabilir. Espanyol'a çok yakın. İspanya'dan As'ın haberine göre Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Berkan Kutlu, Espanyol'a transfer olmaya çok yakın. Haberin devamında milli futbolcunun satın alma opsiyonuyla İspanyol ekibine kiralanacağı ifade edildi. Sonraki satıştan pay eklendi. Espanyol'un Galatasaray'a teklifini sunduğu ve sonraki satıştan yüzde yirmilik pay maddesi eklediği kaydedildi. Sarı Kırmızılıların Lazio ile oynadığı hazırlık maçının kadrosunda yer almayan Kutlu için, bu durumun transferin gerçekleşmesi için önemli bir hareket olduğuna dikkat çekildi. Geçen sezonki performansı, geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla kırk iki maçta forma giyen yirmi yedi yaşındaki futbolcu, bir asist yapma başarısı gösterdi.